Ay Allah yahu. Şunu bir türlü beceremiyorum ya.
Neyi beceremiyorsun?
Ya fotoğraf koydum da konumu nasıl şey yapacağım onu beceremiyorum.
Dur ver bana. Ha bak şuraya basıyorsun ilk önce.
Hı.
Tak buraya basıyorsun. Bak oldu mu?
He.
Ha oldu işte. Tamam. Bas oraya yolla şimdi.
Şöyle mi basacağım ya?
Ha.
Heh, tamam. Oldu.
Ulan ne şanslı adamsın vallahi ya.
Şans mı? Ne alakası var şimdi şansla ya?
Aslan gibi oğlanı şirketin başına geçirdin. Ah dert yok, tasa yok. Rahatına bakacaksın.
Evet. Geçirdik başa da. Bakalım ne yapacağız bilemiyorum. Karar veremiyorum ya. Ya kamp yapayım dedim. Dışarıda gezeyim falan dedim. Biliyorsun ben evden işe, işten eve giden adamım. Şimdi işe gitmeyince sudan çıkmış balığa döndüm. Ne yapacağımı şaşırdım. Her şeye saldırıyorum. Ne gülüyorsun ya?
Senin çaren bende.
Ne alakası var çareyle falan ya?
Ya bekle. Bekle. Şu neredeydi o? Heh. Nasıl?
Harika.
Ya.
Ne güzel bir şey bu ya.
Bu senin olacak. Bak bakalım gözün başka bir şey görüyor mu?
Yok ya ben bu yaştan sonra yapamam.
Asıl bu yaştan sonra kıymete biniyor. Ya ben bir gün görmesem dayanamıyorum. Hem biliyorsun bundan bende bir sürü var.
Yok ya ben bir tanesini bile şey yapamam, <laughs> yapamam ben ya.
<laughs> Sen bir tanesiyle başla. Hele bir tadını al. Zaten sen kendin isteyeceksin.
Yok ya ben yapamam.
Yaparsın Muhsin. Yaparsın.
Maşallah be. Allah neler yaratıyor ya.
Değil mi?
Hangisine karar verdin? Kahverengi gözlü var ya, üçüncü gösterdiğin. Olmuşken o olsun. Onun bacakları da diğerlerine göre daha uzun. Ay Muhsin. Ay Muhsin. Ay Muhsin. İşi biliyorsun.
Ne oluyor ya anne?
Kerem? Aa, Kerem.
Ne oldu anne?
Ay vallahi ben bittim Kerem. Vallahi billahi ben bittim Kerem. Boynun altında kalsın değil mi Muhsin?
Ne oluyor anne, bir sakin olur musun?
Anlatayım anneciğim şimdi.
Babam beni aldatıyor.
Ne?
Ay Allah'ım yarabbim bu yaştan sonra. Ay yani bunlar da mı gelecekti başıma yani bu yaştan sonra yani.
Yelda Hanım, Yelda Hanımcığım. Muhsin Baba hayatta öyle bir şey yap içmeseniz mi?
Sen Muhsin Baba'nı savunuyorsun yani. Sen yani Muhsin Baba'yı savunuyorsun hala yani. Ay, ay adam erkek değil mi? Hepsi aynı ya. Hepsi aynı. Erkeklerin hepsi aynı.
Anneciğim bir tane tane anlatır mısın? Var mı bir kanıtın, detayın, bir şeyin?
Ben sana şimdi tane tane anlatayım ben sana şimdi. Babanın ben mesajlarını yakaladım. O Rıfat var ya, o Rıfat var ya, o boynu devrilesice Rıfat var ya.
Bana onunla mesajlaşıyordu. Kadının saçında bacak boyuna kadar böyle bak bak bacak diyorum bak ne kadar uzun bacak yani bunlara anlatmış mesajda.
Nasıl ya?
Öyle işte. Öyle işte, öyle. Şimdi de giyinmiş, süslenmiş. Oh, git o, git.
Ya yeter artık anne, tamam içme öyle.
Kerem bırak, Kerem bırak.
Yanlış anlaşılma vardır belki.
Kerem bırak, ne olursun bırak. Bak ben zaten bununla ayakta duruyorum. Bak zor duruyorum, yoksa böyle Muhsin'in o bıyıklarını var ya böyle tek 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 yolardım. Ben o Muhsin'in bıyıklarını bundan sebep adamı bıraktım yani. Hayır sen niye duruyorsun ki burada, niye duruyorsun yani? Hayır yani sen gidip şimdi cürmü meşrut yapsana şöyle püf diye tükürsene o Muhsin'in suratına, ne bekliyorsun? Gitsene Muhsin'in suratına, tükür babanın suratına yani.
İçme artık. Ya da iç, tamam.
Uzun bacak Muhsin. Uzun bacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?